Ah, günaydın.
Günaydın. Bihter kalktı mı?
Evet, kahvaltı ediyorlar.
Spor çantamı hazırla. Baş üstüne. Birkaç gün sıkı çalışacağım. dört yüz elli gram almışım.
Ah, inanmıyorum.
<laughs> Ama üstüne gitmezsem kalır.
Doğru söylüyorsunuz.
Sağ ol.
Küçücük Nihal'imiz liseyi bitiriyor. Biz yaşlanıyoruz galiba.
Kendi adına konuş.
Bir de şu üniversite sınavını atlatsa hayırlısıyla.
Az kaldı.
Günaydın.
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 Günaydın. Hadi biz de kalkalım artık Behlül.
Aa, tam ben gelince mi aşk olsun?
Ne münasebet. Behlül Bey'in basın toplantısına yetişeceğiz ondan.
Hadi bakalım kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Adnancığım, ben bugün eve dönerim artık.
Niye acele ediyorsun?
Gideyim. Nihal'in diploma töreni, Behlül'ün evlilik hazırlıkları derken bu aralar çok sık geleceğim zaten.
Behlül'ün diploma töreninden söz eden yok bile. <laughs>
Elif evlilik tarihini öne almak istiyor diye söyledim. Behlül bir karar bildirmedi daha.
Halanın canı düğün görmek istiyor.
Ondan değil canım. Behlül'ün işlerini yoluna koymadan evlenmek isteyip istemediğini merak ediyorum, o kadar.
Aynen.
Bilemiyorum. Şimdi ayaküstü konuşulacak şeyler değil bunlar. Hem Elif'le de detaylı konuşmadık daha. Onun kariyeri için önemli bir işi evlilik yüzünden geri çevirmesini istemem.
Fikrimi sorarsan ben de kıza engel olma derim. Böyle bir fırsat kolay kolay ele geçmez.
Ben de öyle düşünüyorum. Gitsin gelsin, bir sene bir şey değil.
Aa, vazgeçme. Kız çok hevesliydi.
Bırakalım da onlar kararlarını versinler anneciğim, ne dersin?
Evet.
Daha sonra kariyerime engel oldun diye huzursuzluk olmasın.
Ben de öyle düşünüyorum.
Hadi bakalım kalkalım.
Güle güle canım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle.
Halacığım.
Ee, inme sen.
İnmiyorum. Annemle spora gideceğiz. Birazdan hazırlanacağım.
Hoşça kal.
Hı, koyma onlardan. Sadece meyve yiyeceğim.
Ay bu incelikle hala rejim mi yapıyorsunuz? İlahi.
<laughs> Özel bir şey yaptığım yok ama. Dikkat ediyorum sadece.
Hmm, ben de masadaki böreğe dikkat ettim de çok güzel görünüyor. Süleyman Efendi dikkatimi dağıtıyor işte böyle.
Behlül yine karar değiştirdi. Siz de fark ettiniz mi? Yani evlilik fikri gelip gidiyor, gelip gidiyor.
Bence hiç acele etmeye gerek yok. Biraz daha otursun ilişkileri diyorum ben.
Araya zaman girerse <laughs> bu iş bozulur diye korkuyorum.
Niye korkuyorsunuz?
Yani Elif cici kız, kaçırmasın diye.
Hmm.
Kendileri bilirler. Her şeyin hayırlısı.
Öyle.
Yani.
Yedek tişörtlerinizi de koydum. Tamam, çık şimdi. Aa, Necmi'cim günaydın, Firdevs Yöreoğlu ben.
Günaydın. Nerelerdesiniz siz? Hiç görüşemez olduk.
Öyle valla. Bu aralar ev kuşu oldum. Pek çıkmıyorum dışarıya.
Özlettiniz kendinizi. Vedat Beylerin bahar partisine de gelmediniz. Gözler hep sizi aradı.
Yurt dışındaydım o zaman. Ya canım, ben seni sabah sabah niye rahatsız ettim biliyor musun?
Rica ederim, buyurun.
Biliyorsun bizim gelin senin şirketinle çalışıyor.
Hangi gelin?
Elif canım, Behlül Haznedar'ın nişanlısı.
Ha. Hı hı.
Hemen hemen bütün reklam filmlerini siz çekiyorsunuz.
Evet evet. Birden gelin deyince... Çok severiz Elif'i. Çok profesyonel. İşini düzgün yapan bir kız.
Biz de çok seviyoruz Elif'i. Ama aile içinde bir sorunumuz var.
Hayrola?
Ajansı onun için Paris'teki bir ajansla bağlantı kurmuş. Bir yıllığına oraya gidecekmiş.
Evet biliyorum. Bizim de iş ortağımız Paris'teki ajans. Çok ciddi bir firma.
Ama Adnan Ziyagil bu işe karşı. Çünkü Behlül'ün bir an önce evlenmesini istiyor. Kız da tutturmuş kariyerimden vazgeçmem diye. Anlayacağın biraz karıştık bu aralar.
Hı hı.
Nasıl bir çözüm bulabilirim derken aklıma geldi. Ziyagil Holding'in reklamlarını da sen yapıyorsun.
Evet.
Dostluğumuz bir yana iyi bir iş ilişkimiz de var demektir seninle.
Bu beni çok memnun eden bir durum.
Samimiyetimize güvenerek senden şu işe bir el atmanı rica ediyorum.
Hı hı.
Elif'in bir yıl buradan uzaklaşması Behlül'le ilişkisine zarar verebilir.
Anladım.
Bir şeyler yapabilir misin? Bu Ziyagiller için çok önemli.
Bilemiyorum. Bir bakayım.
Lütfen ama aramızda kalsın. Adnan Ziyagil böyle bir şeyi doğrudan doğruya isteyecek bir insan değil, bunu biliyorsun. Onun için benden rica etti. Adnan Bey'le Behlül Haznedar'ın böyle bir talepleri olduğunu bilmiyorsun, tamam mı?
Hı hı.
Bunu benim için halledeceksin ama Adnan Bey minnettar kalacak.
Elimden geleni yaparım.
Teşekkür ederiz gerçekten. Hadi öpüyorum, senden haber bekliyorum.